Gel bakayım. Dostlarım herkese selam. Ee, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Hazar Tuzcu. Bu da benim e, çok en yakın dostum Simba. E, bugünkü videoda Simba'yı yıkayacağız. E, yaz geliyor. Geldi hatta artık. E, uzun bir yağmurlardan sonra hava bugün çok sıcak. E, artık yıkanması gerekiyor. Bayağı oldu yıkamayalı yani. sekiz dokuz ayı geçti. E, yıkamıyorum onu şampuanla falan. E, şimdi e, artık yıkayacağız onu. Hava da çok sıcak bugün. Tam güzel bir gün. Hemen kurur. Öyle zırt pırt yıkamıyoruz köpeklerimizi. Yani işte pislendi diye, kokuyor diye yıkadıkça florasını bozarsınız. Daha fazla e, koku yapmaya başlar. E, ters tepki eder. E, bakım ürünleriyle, işte benim daha önceki videolarda da bahsettiğim, birazdan e, banyosundan sonra da yapacağım bakım ürünleriyle e, destekleyebilirsiniz. İşte silerek falan filan ama sürekli yıkamıyoruz. İkide bir de şampuanla yıkamıyoruz yani. üç ayda bir, dört ayda bir yıkayabiliriz. Ee, kanala abone olup bir like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Ee, şimdi oğluşum sıcak diye oraya gölgelere kaçmaya çalışıyor. Onun banyosunu bir hazırlayalım. Hortum burada. Şimdi benim köpeğim alışık yani e, su durumuna. Denize girmeye, suya falan seviyor. E, fena değil arası. E, o yüzden pek bir sorun çıkacağını düşünmüyorum ama bakacağız. Simba'yı yıkayacağım baba. Yıka. Uyandı meseleyi. <laughs> Gel babiş. Gel buraya. Gel. Gel aslan gel gel gel. Şampuanını da aldık. Gel buraya bakayım. Gel. Hop bir başlayalım bakalım. Oluş. Heh. Oh. Oh be. Güzelce yıkayalım. Güzelce. Her yeri bir ıslansın. Önce bir ıslatıyorum dostlar her yeri. Oh. Kulaklarının içine dikkat ediyorum. Yani Simba alışık su işine. Pek sudan kaçan bir köpek değil. Şu anda mutlu o. Zaten hava çok sıcak olduğu için e, şu anda o serinliyor yani. Su da çok soğuk değil. Dur lan. Dur lan. <laughs> Tamam. Gel bakayım. Gel. Gel babiş. Şampuan süreceğiz oğluş. Temiz temiz olacaksın. Gel. Şimdi önce buraya biraz. İyice köpürteceğim dostlar. Tabii özel bir şampuan bu. Onun tüylerine, kaşıntısına engel olması için. Biraz da buraya. Oh, çok şampuan sürmüyorum ama bolca köpürtüyorum yani. Zaten bol tüylü bir kardeşimiz olduğu için köpürüyor. Baksanıza nasıl mutlu. Hiçbir sakıncası yok yani. Gayet keyfi yerinde. Değil mi babiş? Dur yapma dur. Dur ben seni kurulayacağım, merak etme. Ama hava soğukken bunu yapmıyorum tabii dostlar. Hasta olabilir. Yani husisi bugünü bekledim ki böyle güzel bir hava olsun, sıcak olsun diye. İyice her yerini köpürtelim. Yüzünü de gözüne sürmeyelim. Kulaklarını da. Babiş, güzel babişim benim. Böyle bir masajlı, masajlı babişim. Oh! Ne güzel koktun ya. Ne güzel koktun. Oh! Şöyle pipiye de. Heh, heh, güzel masajlı. Bakalım buralara da. Heh, heh. Oh. Köpeğin lideri olunmuş. Ulan pipisine şampuan sürüyorum. Böyle lider mi olur? <laughs> Oh, aferin babacığım. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya Simba. Simba şampuanla girme oğlum oraya, gel.
Koş. Koş. Koş babaya.
Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Aferin, gel. Gel yanıma. Heh. Oh. Heh. Mis mis be benim oğlum, mis. Hava bayağı sıcak dostlar yani. Hemen kuruyacak bence. Oh. Oh. Hmm, güzel güzel. Gene sıçana döndün değil mi? Kulakların içine su kaçırmamaya gayret ediyorum tabi. Aferin babacığıma be. Akıllı çocuğum benim. Benim bu akıllı bir çocuğum bu. Bu çok akıllı bir çocuk. Gel. Azıcık surata da. Surata da.
Aferin babacığım. Hoppala. Güzelce bir serinle ya. Hı. Bir daha bir üç dört ay yaz çıkışına kadar yıkamayız bir aksilik olmazsa oğlum seni. Tamam. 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 Gel buraya gel. Gel havluya gel. Gel bakayım. Gel havluna gel. Yeni havlusu bu da. Gel. Hop. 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 Aferin babacığıma be. Akıllı oğlum benim. Mis gibi koktun lan. Şş. Serinledin mi? Serinledin mi? Yerim senin suratını yerim.
otuz derece şu anda.
Sanki şurası sabunlu mu kaldı ya? Dur bakayım. Gel buraya. Gel. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel. Gel oğlum. Gel, gel oğlum, gel buraya Simba, gel. Kaçarı yok. Yiyeceğim bu suyu. Gel. Gel, gel lan. Gel lan, gel. Sabunlu kalmasın oğlum. Sabunlu kalmasın. İyice durulayalım değil mi? Sanki sabunlu kaldı. O yüzden bir daha şey yapmak istedim. Tamam, yeter. Gel buraya, gel, gitme, gel. Gel, gel havluyla gel. Kaçma hemen. Gel. Gel. Gel bir daha gel. Havlu oğlum. Hop. Oo. Tamam, su yok bir daha. Hop. Hı. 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 Oh. Tamam. Tamam, bitti. <laughs> Kurulanma seansı başladı dostlar. Ama hava şu an otuz üç derece. Şurada zaten beş dakika dursa kurulanır o. Nasıl oldun? İyi oldun mu? Serinledin değil mi biraz? Kuyruk sallanıyor. Keyif yerinde.
Gel şu çeşmeyi bir kapatalım. Gel. Şu çeşmeyi bir kapatalım. Eh, tamam. beş dakikaya kurur dostlar. beş. Hava gerçekten çünkü çok sıcak. Heh, başladı sürtünmeler. Yani oralarını da kurulayabilirim istesem ama kendi kendine kurulansın. O ıslaklığını alalım yeter. Aferin oluşa be. Biraz da yakından çekeyim. Banyo bıcı bıcı çocuk. Bıcı bıcı Simba. Oluş. Oy güzelin yerim senin. Surata bak. Bıcı bıcı oğlum. Gözlere bak gözlere. Şu kirpiklerin uzunluğuna bakın ya. Maşallah benim oğluma. Maşallahınızı alırız. Hı, güneşe çıkaracağım şimdi onu. Ben de çok terledim. Acayip bir sıcak yani. on dakikada mahvoldum.
Bak bir derece düşmüş deminden beri.
Heh.
yirmi dokuz derece.
Heh oluş. Heh kurulan güzel oluş be.
Bıcı bıcı yaptı ha.
Bıcı bıcımızı yaptık. Dostlar işte bir daha artık üç dört ay sonra yakında patronu da yıkarız. Diğer köpeğimi. Görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.